Günaydın bu dünyanın, bu memleketin, bu evrenin, bu kainatın güzel insanları. Günaydın, günaydın, günaydın. Ben Oğulcan, A K A Mostly Painless. Mostly Painless T V'desiniz. Kalitenin bir numaralı adresi. Başka adres yok. Bugün keyfim yerinde, neşem yerinde. Güzel bir Türk kahvemiz var. Oh. Evet, birazcık çılgınım bugün, biraz deliyim, birazcık kafam yerinde. Güzel. Mentalim gayet iyi. Ufak bu videoyu şunun için açtım arkadaşlar. Bugün dün manyak şeyler oldu. Videoyu kapattığımda şeyden izleyebilirsiniz. Bakın burada topladık durumu. Şeye kadar geldik. Ucundayız platın. Gerek yok şimdilik, onları sonra paylaşırım. Şimdi kaybederim, sinirlenirim. Sinirlenmek istemediğim bir gündeyim. Daha çok birazcık keyfine, birazcık Punisher şov yapacağız. Çünkü biliyorsunuz yani, ee, biliyorsunuz işte ya. Ben daha ne anlatayım ki? It's the Punisher man. What are you talking about? What are you talking about? Neyse çok girmeyelim. Ha bu arada arkadaşlar bir bildiri yapayım size ufak. Dediğim gibi bu süre, bir süre, e, oyunlarla ilgili devam ediyorum. Kanalın, kanalın asıl aracı olan. Ee, çok sürpriz bir yayın hazırlıyorum yarına. Ama bu daha çok hem oyun hem Marvel evreni, Marvel evreninin içinde gizli saklı olan şeyler olabilir, olmayabilir. Spoiler vermek istemiyorum kimseye. Zaten ben de bilmiyorum ama ben nereden bileyim? Ee, nasıl anlatayım size dostlar? Bu arada TikTok hesabım da var, aynı şekilde daha takip edebilirsiniz. Instagram'da da aynı şekilde Mostly Painless T V olarak yeni bir hesap açtım. Orada da oyunları paylaşıyorum. Ee, bugün The Finals'ı da deneyeceğim. Bakacağız nasıl bir oyunmuş, bir deneme yapacağız. Black Ops yediyi gördüm. Black Ops yedi. <laughs> Black Ops yediyi gördüm. Hoşuma gitti. Ama bilmiyorum ya. Modern Warfare iki bin on dokuzun tadını vermiyor ya. Hiçbir şey veremeyecek. Oraya da geri döneyim diyorum. Duyduğuma göre hileler ortalığı karıştırmış yine bu. Neyse şimdi ırkçılığa girmeyelim hiç. Ha, ben haberleri vereyim. Yarın güzel bilgilendirici bir ufak bir yayın düşünüyorum. Biraz oyun oynarız, biraz sohbet ederiz karşılıklı. YouTube'da da açabilirim, Kick'te de açabilirim. Henüz karar vermedim, ona akşam karar vereceğim. Güzel bir gün, hoş bir pazar. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum efendim. Umarım gününüz dilediğiniz şekilde geçiyordur. Umarım da hep öyle geçer. Merak etmeyin, her şey çok güzel olacak. Bu da buradan bir motivasyon olsun. Influencer olacaksın. Merhaba, ben influencer olacağım. Merhaba kardeş, nasılsın? İyi, sen nasılsın? Tamam, bu kadar delilik yeter. Oyunumuza geri dönelim.
Salim Shady. Bunu geçen şeyde gördüm. Neyse. Delirmeden duramıyorum ki, ne yapayım. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Quick Match'te eğlencesine biraz aim training yapacağız. Bazı sinirlendim, sinirlenmedim değil. Eleştiriye açık bir insanım. Severim. Eleştirmek herkesin hakkıdır ve eleştiriler beni hiçbir zaman e, takmam bile yani. Just fuck it man. Yani takma. Ee, S, S ile başlayan bir küfür var ya, S nokta et gitsin diyorum kendime, diyorum bunu. O yüzden kimseye bir şey kanıtlama şeyinde de değilim ama bir tanesi TikTok burada değil. Buradaki eee, sayın dostlarım, sayın sevenlerim, bu kanalın gönülden takipçileri, destekçileri, onlar hariç. Bir tane bir tanesi yazmış, demiş ki ya botlarla oynuyorsun. Kardeşim bot, ben bunu daha kaç kere anlatacağım size lan? Kaç kere? Quick match kolay olduğu için kompetitif oynuyorum. Şu dönem maçlara bak, şuna bak. elli bir, e, e, otuz altıya sekiz, otuz üçe on, elli bire on beş, otuz üçe on bir. Bunlar nasıl maçlardı biliyor musunuz arkadaşlar? Dün paylaştım. Lütfen izleyin, no commentary diye. Ee, şeyini paylaştım. Buradan kaydını paylaştım. Şöyle replay'ini paylaştım. Hiç yorum yapmadım, konuşmadım yani. Direkt videoyu paylaştım. Gereksiz yerlerini kestim. Şöyle bir maçtı ki. Şu elli bir on beş. üç sıfırdan üç üç, dört üçten beş dört. Yani kompetitif oynamamın sebebi bu. Quick match oynamamamın sebebi Quick Match'teki insanları aşağıladığımdan dolayı değil. Sadece çok kolay. Yani biz zor oyunları seviyoruz. Bizi sinirlendiren oyunları seviyoruz. E ne yapalım? Biz şimdi diyeceksin ki bizi sinirlen, seni oyun sinirlendiriyorsa niye oynuyorsun? Sana ne lan? Neyse, sakin. Of, ne oldu ya bana yine? Epilepsi oldum o kadar. Camel Soft hatırlar mısınız gençler, altı buçuk liraydı. Ah. Hiçbir şekilde özendirmiyorum. Sigarayı bırakın. Sigara içmeyin. Biz içtik den öldüren. Neyse, biz aksanımızı düzgün tutalım. Her yaşa hitap ediyoruz. Buradan tekrardan sevenlerime selam olsun. Biz lafı uzatmayalım. Biraz eğlenelim. Quick match atalım. Bir iki quick match atacağım. Çok çok uzun tutmayacağım. Quick match'te birazcık Punisher'la aim training yapalım. Ha, ona geleyim. TikTok'taki biri bana demiş ki botlara karşı oynuyorsun. Kardeşim onlar bot değil. Oynamayı öğrenmeye çalışan insanlar ve gayet de bazen sağlam lobiler denk geliyor yani. Ben de yani ne yapayım, quick match oynuyorum. Kompetitifde oynadığım zaman birazcık terliyorum, sinirleniyorum. Yani sinirlenmek istiyorum da ama istemiyorum da.
You'll need a top-notch team to win this one.
I'm not a hero. I'm the Punisher.
Neyle girelim?
iki bin doksan dokuz veriyorum ya.
I'm not a hero. I'm the Punisher.
Ya şunu çok seviyorum da işte o da ırkçılık devreye giriyor.
I'm not a hero. I'm the Punisher.
Gereksiz. Bizim işimiz yok bunlarla. Yarın konuşacağız bir şeyler. Bakacağız, açacağız iyice. Çok da konuşmayacağız, ne olur ne olmaz. Born Again'le girelim.
I'm not a hero.
Yok yok, bununla girelim ben.
I'm I'm not a hero. I'm the Punisher.
Bu böyle daha böyle bir büyük gözüküyor. Bu hangisi? Bu şey değil galiba ya. Spider değil. Bu hangi harita bakayım ben.
Weapons are tools, and I'm the master craftsman.
Aynen. Aynen. Bu harita güzel.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Biraz aim train yapalım.
I know why I'm in this fight, but what made you crawl out from under your rock?
There are so many powerful souls here, and I have come to collect.
Hate to disappoint, Your Majesty, but on my watch, everybody lives.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Neymiş bu oyun? Aa, o iki. Nerede doğuyor bunlar?
You have to stop them from securing the mission area.
Stupid webs always get my swords all sticky.
Bu harita da bence dereceli de olmalı ya.
Pretty sure those are bad guys.
Careful sniper.
I'm good to go.
This is the part where the cat starts singing?
Sniper's not a threat anymore.
That's another go.
Stood a chance.
Biraz aim train yapalım.
Gotta admit, gets things done.
Bilirsiniz smoke kill'leri ne kadar sevdiğimi.
Some sort of squids? Great.
Namor da fena arkadaşlar. Namor daha doğrusu.
Feel ready again. I'm hit pretty bad.
Cam verecek yok mu? Şurada cam vardı yanılmıyorsam.
All patched up.
İşte bu yüzden Quick Match pek sevmiyorum. Biraz fazla üstünlük kuruyor. Yeni öğrenenlere birazcık şey oluyor. Ama ben de daha çok train yapmak.
Nice little boost.
Nereye gittin lan?
Smoke screen!
En sevdiğim, en sevdiğim. Aim'i biraz daha geliştirmem lazım ya.
I don't want to eat more than I have to.
Ah be lan, ölmeyeyim diyordum ya.
I am Phoenix!
I re-upped.
Bunlar neymiş böyle? Ben anlamam o dilden. Güzel bir evren ama ya. Seviyorum abi, ne yapayım. Arkadaşlar birkaç tip vermem gerek. Gerçi zaten gayet biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğinizi daha ne.
Still got an edge.
You get a web it, you get a web it, you get a web!
Bakmayın. Of, hepsini aldı lan. Bize bırak.
Hey, we make a pretty good
Oo, bize bıraktın lan biraz.
Set 'em up. Better make this count.
You got them all!
Böyle de olmuyor.
Spider-Man gone?
Double K O!
Sorry bro.
Thanks for the target practice, Namor.
Çıkamıyor ki adam.
Watch out there.
Namor. Namor.
You hit the spot.
Now I'm getting mad.
Sakin ol Frank. Sıkıntı yok. Alsınlar, bırakın alsınlar, biraz oyun oynayalım.
What the hell are those things, Namor?
Lan.
So weak. Thanks for the target practice. Smoke 'em.
Down, will ya?
Ee dostum.
Gotta admit, he gets things done.
Keşke bıraksaydık alsalardı.
Only sixty seconds left.
Judge, jury, executioner!
Double K O! That's three!
Gotta keep it up. Night night, Mo.
Bir adım atmadım dışarı. <laughs> Oradan base'den öldürdü beni.
Snack time already?
Take that, you undersea uglies!
Extended my deployment.
Down to thirty seconds.
Keep it cool Frank.
Justice, pure and simple.
Sorry brother.
Hell unleashed! The final ten seconds!
Lan salak, onun yerine aşağı inip alsana şurayı. Lan al lan, bırakıyorum işte, al. Hasta bunlar. Lan in al al ha.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Bırak alsın.
Still got an edge.
Lan bırakın alsınlar oğlum ha.
Out of the infirmary.
Kazandık. Neyse biraz daha uzun olsun istedim de olmadı pek.
Another epic victory! Big win!
Ne yapalım, bir el ranked girelim mi? Delirelim mi bir el? Yok, delirmeyelim ya bugün. Sakin bir gün olsun. Ee, bir on sekiz versus on sekiz mi girsek? Yok. Maç daha quick match atalım.
Pick your hero. Or villain. I'm not judging.
I'm not a hero. I'm the Punisher. I'm not a hero.
Şu Galakta'dan nefret ediyorum ya.
I'm the Punisher.
De, de.
I'll fight this war against crime until I fall.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Bu biraz uzun sürer en azından. Ben biraz alışmış olurum. İşte ben şöyle bir şey istiyorum ya.
Okay, Tippy needs to know. Do you have squirrels in Kremlin?
Bunlarla savaşa. Gerçi Marvel Zombies yaptı o istediğim şeyi.
But we have these adorable tiny foxes that leave a trail of
Ne diyorsun kardeş?
Not the same. How do you survive without squirrels?
I never really thought of it before.
The battle starts in five, four, three, two, one.
One.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
How about I switch things up? Make our opponents disappear.
Tippy Toe spotted bad guys. There they are.
Out of sight!
A little help, please. Clearly you needed some help.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Kim var orada? Kim var? Gel. Bak işte o geldi şimdi.
A disappear.
The mission area is yours.
So weak.
There's no escaping honey.
That last acorn's a doozy!
Ha işte şu şunu. Şunu öğrenmem lazım ya.
Clearly you needed some help.
Lafı taşıyor.
Now I see them.
Out of sight.
Yapma yapma, ne olur ölmeyeyim ya.
I'm
Stand strong and defend this place.
Ooh-wee! That hit the spot.
You covered.
Extended my deployment.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Bayılıyorum ya.
You made a bad choice, kid.
Double K O!
Battlefield ready again.
Sorry darling.
A winning hand! Find cover. Get ready to defend.
Nasıl ya?
Heads up, hostile.
Glory is almost yours!
Gel. Al hatta senin resmini de şuraya asayım bak şimdi. Olacağın resmini astım buraya. Ona ne yapacağımın resmi. Neredesin lan şerefsiz?
Battlefield ready. Don't mess with the amazing Spider-Man!
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Hmm. Spider-Man'ı mı öldür? Olsun. Göreceğiz.
Almost bowed out.
<laughs> Quick Match'te bile kafayı yedirtiyorlar bana ya.
I re-upped.
Spider-Man. Spider-Man Animated Series iki bini izleyin arkadaşlar. Gerçekten bayağı farklı bir yapım. Çizgi film ama o zamanlar çizgi filmler çok güzeldi. Fox Kids vardı, bizim nesil hatırlar.
New entry in the war journal.
Jetix'ti eski. Sonradan Jetix oldu pardon. Sonradan Jetix oldu. Bak resmim burada, gördün mü?
You heard me coming, didn't you?
Bak bak. Bak yap.
Heads up, hostiles!
Aman. Ne var orada? Star-Lord sıkıntı. Top tier o da.
I'm feeling good.
Dediğim gibi arkadaşlar ya, çok takılmayın. Bu aralar nerd modumdayım.
This is not over.
Psikolojime iyi geliyor oyunlar. O yüzden daha fazla açıklama yapmıyorum. Yarın görüşürüz. Yarın mı öbür gün mü artık belli olmaz. Derin konulara gireceğiz. İfade özgürlüğü olan bir ülkedeyiz ya.
Battlefield ready again. Smoke screen!
Their team's capture progress has passed the halfway point.
Spider-Man duymuş. Spider Sense var ya, hisleriyle duymuş beni. Ha, sen yumruk manyağı yapayım şimdi, geliyorum. Şu şive bir kayması.
They ain't seen nothing yet.
Leave me darkness.
Judge, jury, executioner! Night night, Mope. Don't mess with the amazing Spider-Man!
Spider-Man içerledi. Bak o bana bak bana.
Extended my deployment.
<laughs> Neyse şimdi. Report mu?
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Gel.
I didn't forget about you.
Al.
Our foes have found us.
Smoke screen!
Ne yapayım, şovu seviyorum ya. Ne yapayım ya. Hem maç da uzadı, bize de birazcık içerik oldu. Marvel Rivals ve sohbet bu videonun da arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün bir The Finals da deneyebilirim.
You hurt people, I hurt you.
Ama seviyorum bu oyunu. Bugün buradayız gibi ya. Dereceli oynadığım zaman kayıt etmemeyi düşünüyorum. Çünkü
Now, a disappearing act.
thirty seconds before you attack.
sinirlerim bozuluyor. Sinir, saygısız konuşuyorum.
Get ready.
Çok saygısız olmayı tercih etmiyorum. Aha C'ye geldi.
I'm done pulling punches.
Bunu arkadaşlar öğreteyim. Ee, okuyun şuradan.
Hmm. Never thought I'd see the day, Devil.
Blind enemies yapıyor yani.
You finally gave in to your dark side.
Körleştiriyor.
Maybe so.
Bak yeni silah bu.
But I'll still never descend as low as you, Frank.
Manyak bir şey.
Let me tell you something, Red. You're one bad day away from becoming me.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Of, güzel laftı.
All you need to do is capture the mission area.
You are just one day away from bad than me.
Got it?
If I could bring law and order to the eighth City, I can do it here.
Yani benden daha kötü olmana bir gün var diyor. Anlayana.
Out of sight!
Kardeşim ne güzel oynayacaktık. Niye team up'ı bozdun?
Looks like the mission area is yours to capture now.
Oo, quick match kaybetmem.
Capture the mission area!
Healer yok mu? Var. Quick match kaybedemeyiz. Bakın arkadaşlar o kadar da yani botlarla dolu değiller.
I'm not done yet.
Adamlar oynuyor. Bir de bugün pazar şimdi. Rankı tehlikelidir bu oyun.
By the eye of Agamotto!
Lan kes şunu artık.
Spider-Man geliyor. Spider-Man kaçın kaçın kaçın. Ha hayırlı kardeşim sonunda. Ha, güzel ulti.
Judge, jury, executioner!
Allah'ını seversen.
Double K O! That's three! Your team's capture progress has passed the halfway point.
Battlefield ready again.
Control seized!
Elime sağlık.
It's ours!
Let the devil pass. Daredevil'ın bir repliğini girdim arkadaşlar. Kahvem soğudu, hayır olamaz. Ah oh.
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Spider-Man seni manyak edeceğim oğlum. Quick match kaybet. Quick match kaybettim mi? Oo, çıkmış adam.
Extended my deployment.
Control lost!
Reminder. Mujahid love girl. Mujahid with abstract vision in your zone. Fuck.
Tippy Toe spotted bad guys. There they are!
Ne oldu lan?
Nice little boost.
Gel. Gel. Gel Dino gel.
I'm good to go.
Bana headshot attı yalnız bu zaman. İyimiz mi o? Tut Venom.
I re-upped.
Venom. Nak nak. Kız koş kız. Quick match kaybedemem.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Quick match kaybettim ilk defa. Olsun, güzeldi. Güzel bir sohbet ettik. Güzel shorts videoları da çıktı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ufak bir ısınma turuydu bu. Şimdi Ranked'a geçeceğim. Lan be Ranked gelir mi lan? yirmi dört olmuş. Çok uzun sürmesin ya.
Well, you can't expect to win them all.
Sıkmak istemiyorum size. Ufak bilgilendirme de vermiş olurum kanal hakkında. Marvel ve sadece sohbet. Abi bu biraz önceki bizim Spider-Man'miş lan. Bizden bu. Bizik bizik yabancı değilik. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için. Kendinize çok dikkat edin. Buralarda kalın. Ben buralardayım. Buralarda olmaya devam edeceğiz. Saygılarla efendim. İyi pazarlar herkese.